Selamun aleyküm sevgili takipçilerimiz, tekrardan karşınızdayız. Yener'le ben e, Zula'dayız arkadaşlar. Rekabet oynayacağız. Safranbolu haritasında hazır veremedim. Masamızda Yener, dış kapıda Aykut abi var.
Aykut abi dışarıdan izliyor bizi.
Ha, bir yayın aç Yener bari ona.
Konuk. Konuk misafir. Misafir.
Bugünkü konuğumuz Aykut abi.
Evet. Bol şanslar diliyorum size.
Eyvallah abi, ses, ses tonun yeter bize burada.
Eyvallah.
Berkay yok bu akşam ya, şaşırtıcı şekilde.
Maça gitmiştir. Kafayı çektiyse gelmemiştir.
Yok ya, sabah gidiyor diye uyudu mu acaba? Yoksa
Maçta içmiş olabilir.
maçla ne alakası var adamın abi?
Tahmin yürütüyoruz canım. Bir şey demedik.
Maç İstanbul'da, adam nerede oturuyor?
Et, şeye gitmiştir ya. Burada işte yerlere gitmiştir.
Ah, çok uykum var, şu videoyu çekelim de yatayım aşağıya. Yener gelmeseydi yatsaktım da. Yener, Knight'ta hala bir düzelme yok zannedersem.
Olsa burada olmazdık be abi.
Artık Yener.
Ayda.
Zula zehirli bir bitki gibidir.
Bu
Soktu mu yatırır yere. Daha kalkamazsın Yener. Bırakamazsın Zula'yı. Zehri aldın. Berkay var, ben varım, Aykut abi var. Ekşi almanın olduğu yerde senin olmama ihtimalin yok Yener. Yener şu maçı kazanalım. Beni hiç uğraştırma. Sinir krizine sokma beni.
yani öyle mi diyorsun?
Tabii bitirelim hemen kafada. İlk, ilk maçta, ilk videoda bitirelim şu işi ya.
Tamam, birinci elde bitiriyoruz abi.
Aynen.
Zaten belli olur birazdan.
Bakacağız. Nereyi yarayacağız. Da maç başlamadı Yener.
Evet, niye başlamadı?
Biri muhtemelen Mars'tan bağlanıyor.
Hep Aykut abi yüzünden ha.
Gözü kaldı, gözü gözü. Nazarı değdi.
Yayın açtın mı sen Discord'dan?
Yo.
Bunu Yener açacak abi.
Ha.
Açayım mı?
Bombayı kur ve patlat.
Sen bilirsin, istiyorsan aç.
Selamun aleyküm.
Kasmaz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Açtım Aykut abi.
Açayım.
İlk kan.
İlk kanı ben aldım, mid var.
Uzun yakın, uzun yakın.
Traktör yanı. Dikkat et, traktör yanı.
İki kişi.
Kamil abi traktör solunda Kamil abi. Ağanın üstünde. İçinde.
Lan lan lan.
Kısa geldi. Altı atladı.
Zula kazandı.
Ya bizim takım olmadı ama bak bir adam vurun lan.
Bombayı kur ve patlat.
İlk el değişir şimdi. Acele etmeyin.
Arkamdan gelmese alıyordum da lavuğu.
B B B.
Arkam geldi.
Ya sen bir şey alamazsın abi.
Bekle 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 girme.
Nerede tam olarak?
Sağ yakın.
Tam kafadan.
Lan mavi kutu mavi kutu.
Öldür kanki.
Kur Yener kur. B'ye kuruyor. Allah belanı vermesin Yener.
Mid kapı.
Bomba kuruldu.
Öldü.
Gladio kazandı.
Helal. Affetmez iş
Eyvallah.
Uzun koştum.
başında be Kamil abi.
Bombayı kur ve patlat.
Ejder mi affetmiyor? Nameles niye adam vuramadı ya? Uzun
Daha iyi,
Sormak lazım.
yemedi.
iyi- daha ilk el be daha değişir.
Traktör önü. Kısadan giriyorlar. Gir bence uzunda.
Ya.
Kanka öldü.
Kendi base var.
Kendi base'i City.
Kendi base.
City de var. Yener niye yapmadınız? Bomba kursanız abi.
Ben ölmüşüm.
Ya peki.
Bu girmiş.
Ya.
Sağda alt kendi base girmiş. A site.
Bomba kurmamanın şeyi.
Tamam da ben öldüm.
Bir yerde kısa.
Hakikaten millet kill peşine koştu, bombayı unuttu herkes. Millet Yener'in gazına geldi ha.
Kısa geldi. Kısa geldi. Mid kapı. Mid kapı.
Zula kazandı.
Ya böyle salakça bir şey yok ya.
I B'ye verdiniz ha oyunu.
Kanki.
Abi
Bombayı kur ve
Bu A R S Karizma e, şeyde canlı yayın açıyor.
A'ya girenler bomba kursun.
Gidip onu açayım mı bakayım ona. Neredeler diye.
Su içiyorum.
Richie A F K.
Su içtim su.
Traktör önü.
on tane bomba yedim ya.
Geldi geldi kısa kısa geldi. Sinan sinip var orada. Kanka sinip var dedim ya.
Ya sokuk.
Zula kazandı.
Her yerde adam var ya.
Harbi ha bunlar daha mı kalabalık gibi ya? B bas B B.
Peki adamın canlı yayını açtım.
Kur ve patlat.
Adamın canlı
Hayır adam,
Abi.
yayını açtım.
adamların nereden çıkacağını tahmin edemiyorum ya.
Bekle.
Aslında sizde sinip var, ona göre oynasanıza.
Oha.
Ya siktir git smoke'tan buraya amına koyayım, deli olacağım ya.
Geldi tünel açıldı açıldı tünel.
Aman oğlum ne kadar vurdu bana ya. Aykut abi sonra diyorsun ki ben çıktım. Sen olsan şimdi.
Evet, orada o hareket yapamazdı o.
İki kişi.
Öyle basanları alıyorum ben.
Üç kişi. Lider katili.
Kamil abi mid kapı var.
Bizim adam nerede ya?
Benim adam arkandan geliyor da. Şey traktörün yanıydı bu ha. Soluna dikkat et.
Bomba kuruldu.
Kısa dur kısa. Kısa olabilir. Evet kısa geliyor.
Ay ananı, canım yok ya.
Ey. Bak yiyen ölmeseydi iyiydi.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Abi bu maçı almamız lazım ha. Bu ölüm kalım savaşı oldu bu ya.
Bombayı kur ve patlat.
Abi zor ya bu takımla.
Neden?
Yok abi.
Acele ediyorsunuz siz, acele ediyorsunuz, acele. Söyle diğerlerine de basmasınlar öyle.
Acele etmeyin, bekleyin arkadaşlar.
Abi biz bunlara nasıl bu kadar el verdik ya? İyi oynamıyorlardı amına koyayım. İyi oynayan adamlara dört el vermişiz ya.
Lider katil. İki.
Nerede?
A çıktı bu. Zeynep A'da. Traktör önünde Yener. Yener Yener arka arka. Ne orada?
Tamam git B'ye.
B boş, B boş.
B'ye git. Ölecek şimdi. Zeynep'i öldürdüler.
Gladio kazandı.
Nasıl şeyim nasıl Glock abi?
Bombayı kur ve patlat.
Güzel.
Glu, Glikin iyi, Glikin. Bakayım her el ölmüşüm ya.
B bir ha.
Öl be ya. Yener bunlar bir şey yapıyor. Sağında Yener, sağında çık vur lan canı bir gel.
Bir tane daha var orada. Balkon çıkıyor. Şey kırık var, kırık.
Bunlar ne yapıyor abi?
Asist kralı.
Asayt
Kendi base'lerinde birbirinin üstüne çıkmaya çalışıyor. Bir şey yapıyorlar. Rakip bir şey deniyor ha.
Ha,
Kuruyorum ha.
buk yapayla buk.
Adama info versenize
Bu B'de
Bomba
mitte diye.
A kuru.
kuruldu.
Mitte mitte.
Bir de dikkat.
Git sen çık yukarı git.
Ölecek o şimdi kısada.
Kısa girdi.
Lan herif neden vurmadı onu?
Kısa girdi.
Gladio kazandı.
Lan adamın yanından geçti.
A- Adamın yanından geçti. Vuracak dedim bak vurmadı ya. Çok enteresan.
Bombayı kur ve patlat.
Kanka baselerinde buk yapaylar. Nereye gittiğimizi görüyorlar.
Böyle bir bak mı var?
Demek ki basede varmış.
Üstüne. Geri dön.
Mid kapı var.
Kısadan çıkacak. Yener dikkat et.
Ah be.
Kanka orada önünde.
Canı çok az gelmeyebilir.
E benim.
Zula kazandı.
Nereden vurdun lan?
Tünelde.
Ama yerlerimizi bilmesi çok saçma geliyor bana amına koyayım.
Bombayı kur ve patlat.
Oo, ham amma denk geldi ha Yener.
Kanka yirmi canı var. Ya vurduk birini.
Ya adam gel.
İki tane A var.
Çukurda.
Ananı satayım ya.
Orada dur, orada dur sen. Orada dur. Kısa geldi.
Aldım.
Tamam dur orada.
Bu eli alırsanız kazanma şansımız var.
Yener kısa var.
Tek başınasın.
Kısa geldi, kısa geldi.
Kısa.
İki kişi.
Çok iyi. Bu birinin canı hiç yok ha.
Kısa başa gelir dikkat et.
Ha onun hiç canı yok.
Üç kişi.
Oy anasının gözü.
Ya.
Zula kazandı.
Amına koyayım bunlar görüyor mular anlamadım ki ya.
Vay yani.
Uzun bende.
Ben kısa çıkıyorum. B'yi sıkı tutun.
Bomba bölgelerini koru.
B'ye üç kişi gidin hatta.
Hepsini öldürmek istiyorum ya.
Kısa geliyor.
Baba kısaya niye smoke attı?
Uzun uzun uzun. Uzun geldi.
Uzun bir de bir tanesi bir desen oğlum.
Bir.
Ne girdi adam?
Ejder uzun.
B kuruyor.
Abi ne yapıyor ya?
B kuruyor mu?
Üst tünelde.
B kuruyor derken.
Öldü. Öldü o. Tünel var.
Uzun geldi Ejder.
İki tünel, iki tünel abi ne uzun?
Önünde.
Bir kişi kaldı.
Abi bu uzun da olmalı. Tünel öldü.
Helal.
Beni tünele döndürdü anasını
Gladio kazandı.
Abi bu salak bu ha.
satayım.
Diyoruz adama.
Bu ne lan bu sniper çok yavaş adam.
Bomba bölgelerini koru.
İyi yine dört el aldınız. Almanız lazım bu maçı.
Ha. Bir kişi gitti.
B git, B git, B git.
Daha kısa var. Ya kısa var kısa. Geberdi. Yener tünel dikkat et. Tünel dikkat et.
A girdi mi?
Girdi.
Ha girdi.
Girdi abi.
Aa boş.
Nasıl boş ha?
Nereden tutuyor işte ya?
Traktör arkası yap.
Bomba kuruldu.
Hadi be.
Onun on beş tane var ha. Sarı kutu.
Base altı.
Site. Sana bakıyor. Silahını al. Üstüne oyna.
Adam oynuyor bunlar resmen ya. Abi ne yapıyorsun
Baba bu adam
Zula kazandı.
abi? on Lan on altı canı var adamın ya.
maymun etti amına koyayım.
Bomba bölgelerini koru.
Sen oynadığın oyuna sokayım ya.
Alttan koşarak girsen alacaksın adamı. B git. Sen bakma.
Küfür etmeyin
Zekalı ya.
B git.
Yener.
Ya abi düştüğümüz takımı görüyorsun değil mi?
Birinin canı yarı.
Ne olsun. Herkes oyuncu da olacak diye bir şey yok. Herkes iyi oyuncu olsa.
Kamil abi dikkat et. Double'ların orada adam var.
İki kişi.
Kısa başı var. Kısa başı var.
B tünel vardı bir tane.
Burada. Oha.
Mid, Xbox, X, bir alt tünel bir mid.
Sen bombayı yanlış yere attın galiba Yener.
Benim canım çok az.
Ya kanka beni de defans alanında kaçamadım anlamelis.
Bu middeydi. Kısa çıkıyordu.
Yener çok ses veriyorsun. Adam kısa girmiştir Yener A'ya.
Bombayı attığım yer ne yanlış abi? Vurduk ya adamı.
Yok karşı tarafta attı ya adam öldürdü onu demek istedim.
Aa oyuna.
Bomba kuruldu.
Bakma bir. Bakma. Site, site.
kırk sekiz canı var ha. A'da sarı kutu.
Sarı kutu. Bakma dik sana alırdın adamı rahatça.
Kanka sarı kutu.
Helal.
Helal.
Buna koyayım. İlla nokta atışı mı vereyim sana?
Sen az önce hani bomba attın ya, adam da o sırada aynı anda attı. İki kişi kill aldı bombayla.
Bomba imha edildi.
Onu diyorum yani.
Gladio kazandı.
Ha.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun gelecekler ya bu sefer. Hissediyorum.
Sıkı tut uzuni.
İddia, iddialısın Yener.
Ya yarım kaldı.
B'de gene tek kaldı.
Ya bombadan çok yedik ya. Uzun.
Adet söyle uzun deyince.
Kamil abi her şeyi duydu seni ha. Balkon.
Ulan kime sıkıyorsun lan?
Bir kişi vardı ama kaçtı.
Kamil abi balkon ya bu.
Gösterme kendini.
Kısa geliyor. Kısa başı kısa.
Geliyor kısa ya.
Bu balkon. Helal. Kısa.
Ya B varmış ya.
Erkek kısa da.
B'de biri, bir B'de.
Lan!
Bomba kuruldu.
Elme elme geleceğim.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Ya ananız! Kısadakinin canı bir.
Orada, orada. Ulan salaktı zaten.
Hangisi? Ölen mi?
Alırsın bunu ya.
Ölen mi salaktı?
Yok yok hareket çekti ya göğe yavaş gitme falan.
On yirmi altı ver amına.
Ha.
Tünelde bu adam herhalde.
Herhalde.
sekiz saniye söyle. altı yetişemeyecek. Bitti iş.
Orospu çocuğu.
Adam bu, bu adam.
Zula kazandı.
Abi şu rakipte hiçbir şey yok. Gözünü seveyim az oynayın ya.
Oyun mu dondu? Ya oynuyoruz da elimizden geleni ediyoruz da abi ya.
Bomba bölgelerini koru.
Ben boku bokunu öldüm az önce de.
Namelis'e bak ya.
Çukur. Ya bu nasıl kafa atmak ya?
Tarıyor işte. Zıplarken tarıyor işte. Şansına vuruyor. Bilerek değil yani. Traktör arkası var.
Traktör arkası. Dördü de A'da. Kamil abi önünde var.
Beşincisi.
Tam kafadan.
Önün solunda var. Bir daha var.
İki kişi. Kelle avcısı. Bir kişi.
Bu nerede?
Öldüler. A boş, A boş öldü.
Aa gitti mi? Aa, tam vurmuşlar. Dört tane yediler. Bir tane. Kısa.
Kısa
Kısa.
Uzunda öldü.
kısa.
Kısa kısa.
Kısa kısa.
Canı bir, canı bir kısa da. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Eyvallah.
A uzun kalabalık yolu ya abi yani.
Bomba bölgelerini koru.
Ve gelirler, dikkat et.
Ses yok.
B'ye atlayacaklar. Tünel üstüne olabilir.
Tünel boş.
Kısa başı bir alt tünel geliyor, canı bir.
Alt tünel bomba yedi.
A'ya fake verdiler Yener. Boşuna bekleme. Mid'e bakacaksan bak.
Üstüne gidiyor.
Öldü.
Kısa başı öldü. Oy.
Lan
İkisi de otopark, kendi base'i.
İkisi de otopark. Amına koydum.
Açılma açılma açılma.
Üst tünel dikkat, üst tünel dikkat.
Gerek yok, açılma. Üstüne.
Üst tünel geliyorlar.
Silah değiştir.
B giriyorlar. B. Canı B'de.
B girdi. B girdi.
Canı bir.
Yener buna güvenme.
Bekle sakin. Rişi bekle.
Ben Namelis'e bakıyorum, yerini öğreneceğim. Maviye dikkat et.
Bir Rişi.
Kapı öldü.
Gladio kazandı.
Helal.
sekiz yedi.
Bomba bölgelerini koru.
Hiç oynamayınca el alıyorsunuz lan. Nasıl iş lan bu?
<laughs>
Baksana Snip'le uzuna bakıyor.
Ne yapayım abi?
Dur bakayım, kısa var.
Üst tünel var.
Aa, aleykümselam.
B'ye yakınım. Girerlerse söyle.
Abiler derbi konuşmayacaksanız geleyim mi?
Yok konuşmuyoruz zaten.
Ne derbi?
Konuşmuyoruz.
Derbi mi oynandı?
Abi hakikaten. Heh, bravo Kamil abi.
Bir kişi kaldı.
Seni tebrik ederim.
Dur ben bari gideyim o.
Buyur oynuyor söyleyeyim.
Akşamın en güzel yorumu
Helal olsun.
Gladio kazandı.
senden geldi.
Nasıl satayım? Şey izledik.
Derbi. Derbi mi oynandı? Bak bizim Gelibolu Spor Hastane Bayırı maçı va- vardı bu hafta.
Bomba bölgelerini koru.
Kur'an çarpsın ben böyle zevkli bir maç görmedim. Bun, bu takımlar süper amatörde oynuyor.
Karanlık koşuyor. Kısa dikkat et.
Bu kadar zevkli bir maç görmedim ben.
Kısa geliyor. Bit de geliyor.
Ananı satayım.
Flash çak flash flash.
Dur Yener.
Bit var.
Üst tünel bende.
Aldım birini.
Hiçbir şey yokken banlanmış.
Kim lan?
Ben.
Niye?
Öyle.
Abi kaçtım oradan da nasıl ölüyorum hala ya? Çukurda. Çukur çukur.
Oyuna oyuna.
Sniper.
Kısa de kısa dikkat.
Çukur bir kısa. Bekle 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 sakin.
Abi Çukur sniper abi.
Dur abi dur. Bir dakika.
Bir kişi kaldı.
Kısadaki öldü.
Hadi abi.
Savaş.
Hele.
Gladio kazandı.
Helal takım.
Maç böyle döner işte. yedi bir miydi? Kaçtı ya?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum ki yine.
Bomba bölgelerini koru.
Yani bayağı fark vardı.
yedi bir falan da değil de.
Yok yedi bir değil ya.
beş üç, altı üç mü?
Değil değil değil.
beş dört mü, öyle bir şeydi.
Ben geçenki maç aklıma geldi. beş dörtten dön.
Dört, dört, dörttünüz.
Oy maşallah amına koyayım.
Altı dörttü.
elli can kaldı.
Bomba geliyor kaç.
Bu adamlar patlayacaklar. Kısaya dikkat et.
Aldım bir gene.
Hit var. altmış can bıraktı. Ananı
Oğlum ya
Oha!
Açılma açılma açılma.
görmedin mi la? Görmedin mi? Allah seni kahretsin.
Gözükmedi abi.
Ya.
E ben
Vallahi gözükmedi.
Kemal.
gördüm. E ben gördüm.
O zaman sen kamera... Allah Allah.
Aa, benim oyun dondu.
Benim oyun da dondu.
Benim internet bağlantısı koptu.
Abi buyur.
Benim de aynı.
Bir
Ya ölmüşüm, haberim yok ya.
Zula
Ya sokacağım bu Zula'ya ya.
çöktü abi, Zula çöktü.
Ne oldu? Vallahi çöktü, Zula çöktü.
Bizim adamlar vuruyor. Bu ne abi, her gün aynı şey ya.
Her gün aynı terane, Allah çarpsın bıktım ya. Kısa var, kısa var, kısa destek.
Söyleyin adama yerine. İyi vurdu. Kaçıyordu herif.
Ya vallahi billahi şu Zula'nın yüzünden liderlik gidecek ha. Vuracağım adam vuramadım ya.
Nerede lan?
pingim var.
Bunu görmedik.
Kısa kısa da kısa yani uzun da uzun sesi geldi.
Gladio kazandı.
Helal, elinize sağlık.
Vallahi. Eline sağlık.
Maçı kazandı.
Allah güzel maç oldu ya.
Ya Allah Allah.
Evet.
Bir de şu son anda donmasını yapmasaydı var ya, çok daha güzel olacaktı.
Bu videon güzel oldu ama birinci oldun ya.
Arkadaşlar harika bir geri dönüş izledik. Adamların da levelleri iyiymiş ha. Nameles'e bak.
Olsun abi.
P yirmi üç level. Pül yirmi üç level sana. Arkadaşlar Yener'le ikimiz affetmedik. Richie Ramirez.
Ben çok iyi oynayamadım ama yine bir şey.
Ama sen sonradan uzunu iyi tuttun.
Abi Fuzuli'ye de iki üç kere öldüm ya.
Hmm.
Gelecek mi Berkay?
Geliyorum, geldim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun ve videoma, kanalıma abone olup videolarıma beğeni atıp yorum atmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.